Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alemi, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yirmi beş Temmuz Pazar günü değerli arkadaşlar, Kurban Bayramı'nı bir haftalık tatili geride bıraktık. Herkesin geçmiş bayramı kutlu olsun diyelim. Umarım sevdiklerinizle, ailenizle güzel bir bayram geçirmişsinizdir. Tabii her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu tatilin de sonu geldi. Yarın itibariyle herkes işbaşı yapacak arkadaşlar. Bizler de başımızın tatlı belası olan Borsa İstanbul'la uğraşmaya devam edeceğiz. Ee, yarın ve sonraki günlerde Borsa İstanbul'da neler olacak, rakamlar bize neler söylüyor, grafikler bize neler anlatıyor değerli arkadaşlar. Teknik açıdan değerlendireceğiz birlikte. Evet, e, geçtiğimiz haftayı biraz moralleri bozuk olarak kapattık. E, her bayram öncesi olduğu gibi biraz satış yedi endeks. E, tabii bir önceki Kurban Bayramı arifesine göre biraz daha iyi sayılırız. Ben geçen yılı hatırlıyorum. Hem bayram öncesinde hem de bayram sonrasında çok ciddi bir satış yemişti Borsa İstanbul. E, şimdi yarın için korktuğum nokta bu aslında. Bayram öncesi satışlar bitti demiştik geçen yıl. Fakat bitmedi. Biraz daha devam etti. Yaklaşık iki üç gün daha devam etti. E, bu yılda aynısı olur mu diye tereddüt etmiyor değiliz değerli arkadaşlar. Umarım böyle bir şey olmaz. Olmamasını temenni ediyoruz. O noktada bakalım ne olacak. Biz kapandıktan sonra Avrupa ve A B D ne yaptı? Çünkü biz çok uzun süre kapalı kaldık arkadaşlar. Pazartesi günü yarım gündü ve e, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma dört buçuk gün kapalıydık. <clears throat> E, A B D ve Avrupa piyasaları, Asya piyasaları arkadaşlar pazartesi günü bizimle birlikte düştüler. Fakat Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma e, hem yeşil yaktılar hem de yatay yeşil olacak şekilde hareket ettiler. Yani biz geçen hafta eğer bir düzeltme yapacaksa A B D borsaları başta olmak üzere yurt dışı borsaları, çünkü korelasyonumuz oluyor arkadaşlar illaki. En azından biz kapalıyken yapsınlar, çünkü biz zaten aşırı satılmış vaziyetteyiz. En azından biz yukarı onlarla birlikte başlarız diye düşünüyorduk. Fakat öyle olmadı. Her an her şeye hazırlıklı olalım, olalım arkadaşlar. Sürprizlere hazırlıklı olalım. Bizim temennimiz yarından itibaren en azından Temmuz'un son haftasını yeşil kapatacağımızı düşünüyorum değerli arkadaşlar. E, tabii her ne kadar grafikler onu söylemese de, bir teknik analist olarak e, grafikler onu söylemese de içimizden geçen o diyelim. Şimdi biliyorsunuz haftalık analizlerimizi arkadaşlar günlük grafiklerde bakıyoruz. Günlük yapmış olduğumuz analizlerde ise saatlik grafiği değerlendiriyoruz değerli arkadaşlar.
Önümüzde Borsa İstanbul'un günlük grafiği açık şu an itibariyle. Ee, Mart ayının ortasından bu yana, daha doğrusu Mart ayının son haftasından bu yana endeksin arkadaşlar burada bir paralel bant içerisinde hareket ettiğini daha önce beni dinleyen arkadaşlarım biliyorlar. Ve bu paralel band içerisini şimdiye kadar kırmamıştık. Ta ki ne zamana kadar arkadaşlar? Geçtiğimiz haftaya kadar. Bakın burada kırdık, kapattık. Sonraki günde kırmızı açtık. Bir sonraki gün yeşil açtık ama değerli arkadaşlar bakın buraya çok dikkat edin. Şurada iki defa bu paralel bandın alt noktası, alt çizgisi bize destek olmuşken ne yazık ki geçen hafta kapanışlarda arkadaşlar bakın bir, iki defa bize direnç oldu ve ciddi bir direnç haline geldi burası artık. Yani şurada destek olduğunda burayı direnç olarak çalıştırmasaydı bu bandın e, alt çizgisinin bu kadar kuvvetli olacağı kanaatine varmazdım. Ama hem burada destek olması, daha sonra kırdıktan sonra da direnç olarak farklı noktalarda direnç olarak çalışması bu paralel bandın alt noktasının e, bizim için çok ciddi sıkıntı olacağı kanaati bende oluştu değerli arkadaşlar. Tabii e, ilk hedefimiz bu paralel bandın içerisini tekrar e, endeksin kendisine atması. Nereden geçiyor arkadaşlar bu? bin üç yüz yetmiş birden geçiyor. Yani yarından başlamak üzere bu hafta için bizim e, artık ilk direnç noktamız bin üç yüz yetmiş bir ve üzeri olacak değerli arkadaşlar. Çünkü gün gün hareket edecek bu. bin üç yüz yetmiş üç, bin üç yüz yetmiş beş böyle devam edecek arkadaşlar. Yarın itibariyle bin üç yüz yetmiş birin üzerinde, bin üç yüz yetmiş iki veya yetmiş üçün üzerinde artık bizim kapanışlar almamız gerekiyor. İlk direncimiz, esas direncimiz ve bizim artık al konumunda pozitif ol, e, endeks olur dediğimiz yer ise değerli arkadaşlar bin üç yüz yetmiş sekiz bölgesi. Eğer biz bu bölgeyi aşamazsak, yani şuradaki günlük ortalamamızı aşamazsak arkadaşlar ne yazık ki bizim tekrardan aşağı gelmemiz veya bu bölgelerde seyretmemiz çok muhtemel olacaktır değerli arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bizim yukarıdaki e, geçmemiz gereken esas direnç bin üç yüz yetmiş sekiz değerli arkadaşlar. Eğer bin üç yüz yetmiş sekizi endeks geçemiyorsa, elinizde nakitiniz varsa, tabi yatırım tavsiyesi olmasın, e, mala girmeyin, atlamayın. Çünkü bin üç yüz yetmiş sekizi çarpıp tekrar aşağı gelebilir. Bu büyük bir risk taşıyor değerli arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz günlük ortalamanın altına geldikten sonra her ne kadar arada yeşil mumlar da olsa bakın endeks bir türlü artıya geçememiş arkadaşlar.
Görüyor musunuz burada? Ve yaklaşık kaç gündür bu ortalamanın altında? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bakın bir ayın üzerinde yaklaşık bir buçuk aydır bugünle beraber arkadaşlar endeks sat konumunda. Yani günlük ortalamasının altında hareket ediyor. Yani şu anda biz kaçta kapattık? bin üç yüz elli bir nokta elli dokuzda kapattık değerli arkadaşlar. bin üç yüz altmış beşler, bin üç yüz yetmişler e, sizi aldatmasın. Esas geçmemiz gereken rakam bin üç yüz yetmiş sekiz ve üzerinde kalıcılık olmalı. Eğer biz bu rakamı geçemiyorsak değerli arkadaşlar, bakın burayı dikkatle dinleyin lütfen. bin üç yüz yetmiş sekizi geçmediğimiz sürece e, mümkün mertebe alıma girmeyin değerli arkadaşlar. Çünkü e, bu fake bir çıkış olabilir. Sonraki gün tekrardan aşağı gelebilir. Trade eden arkadaşlara bir sözüm yok. Onlar kısa vade işlem yaptıkları için onlar için değil bu söylediklerim değerli arkadaşlar. Onlar zaten gün içinde alırlar. Bir sonraki gün düştüğünü gördüğü zaman tekrar çıkabilirler. Evet, üstteki direncimiz bu. Peki zaten bayram öncesi morallerimiz iyice bozuktu. Ee, alttaki desteğimiz ne diye soracak olan arkadaşlara da değerli arkadaşlar şunu söylüyoruz hemen. Biz biliyorsunuz bir Fibonacci atmıştık. Bu Fibonacci'yi e, endeksin tarihi zirvesinden, yani bin beş yüz seksen sekiz bölgesinden Mart ayındaki bu Merkez Bankası Başkanı'nın değiştiği günden itibaren e, görmüş olduğumuz dip nokta bin iki yüz elli beş seviyesinden bir Fibonacci atmıştık değerli arkadaşlar. Bunu daha önce beni izleyen, dinleyen arkadaşlarım biliyorlar. E, buradaki Fibonacci yirmi üç nokta altısı, yani artık son kale diyebileceğimiz Fibonacci diyor ki eğer bu yirmi üç nokta altının da altı olan bin üç yüz otuz dört bölgesi altında kalırsa endeks, artık biz Fibonacci'yi çizmiş olduğumuz sıfır bölgesi bin iki yüz elli beşe doğru yavaş yavaş gelebiliriz. Bakın değerli arkadaşlar, alttaki kırmamamız gereken en önemli destek noktası değerli arkadaşlar bin üç yüz otuz dört. Eğer bin üç yüz otuz dördü kırıyor ve altında artık kapanış almaya başlıyorsak arkadaşlar, endeks biraz daha tatile çıkacak. Biz tatili bitirmiş olacağız ama endeks biraz daha tatile çıkacak. Çünkü ondan sonra bin iki yüz elli beşlere kadar, şu bölgelere kadar arkadaşlar e, akması ve hızlı akması biliyorsunuz e, ayı piyasasında bir anda olur ve ne olduğunu bile anlamazsınız. E, akması çok muhtemel. E, bakın şu bölge bin yüz doksan beşteki şu gap'e kadar gelebilir değerli arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmasın. Eğer biz bin üç yüz otuz dördü kıracak olursak, şuradaki bin üç yüz otuz dördü kıracak olursak arkadaşlar, Önce bin iki yüz elli beş, ardından şuradaki gap bölgesine kadar gelme riskimiz çok ama çok yüksek. Onun için ne diyoruz değerli arkadaşlar? Umarım böyle bir şey olmaz. Ee, ve biz bu gap'i kapatmaya şimdi gelmeyiz. Ben bu gap'i kapanaca-, gap'in kapanacağını düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Fakat şimdi değil arkadaşlar. Yani benim beklentim ne yönde? Benim beklentim hani belki bu hafta olur mu bilmem ama e, Ağustos ayı içerisinde en azından böyle kısa bir rally bekliyorum. En azından şöyle tekrar bin dört yüz altmışları görecek şekilde belki alttaki gap, gap'ten ziyade şurada üstteki gap'i kapatacak şekilde. Bakın buradaki gap daha önemli, daha erken. Çünkü bu yüz yirmi gün kuralı var. Zaten teknik analist arkadaşlarımız, üstadlarımız bizden tabii ki daha iyi biliyorlar. Onların, onlardan duyduğumuz zaten bizim de bu söylediklerimiz değerli arkadaşlar. Oradaki yüz yirmi gün kuralına göre e, Eylül ayına kadar bu gap'in kapanması lazım. Eğer kapanmazsa artık ondan sonrasına bakacağız değerli arkadaşlar. Yani benim beklentim en azından ilk etapta şu gap'in kapanması, yukarıdaki gap'in kapanması. Nereye kadar değerli arkadaşlar? Şurada bin beş yüz onlara kadar, bin beş yüz on ikilere kadar endeksin bir e, rally yapmasını bekliyorum. En azından bu gap'i kapatmak için. Daha sonraki süreçte belki ondan sonra tekrardan bir ayı piyasası bizi karşılayabilir. Ama o zaman tekrar bin yüz doksan beşe gelir miyiz, gelmez miyiz? Onu da yaşayıp göreceğiz değerli arkadaşlar. Evet, e, haftalık olarak bu hafta için beklentilerimiz bu yönde değerli arkadaşlar. Ee, dediğim gibi önce şu bin üç yüz yetmiş sekizin direncinin bir e, geçilmesi lazım. Ortalamanın üzerine attıktan sonra e, bir rally olacağını düşünüyorum. Umarım yanılmayız arkadaşlar. Zaten günlük e, analizlerimizi yine beş altı dakika olacak şekilde yapacağız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Grafiklerde neler var, neler görüyoruz, bildiğimiz kadarıyla bunları anlattık değerli arkadaşlar. Canlı yayınlarımız YouTube kanalımızda devam ediyor. Katılırsanız çok memnun oluruz. Herkese şimdiden bol kazançlar.